Rüyada Geyşa görmek, görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Geyşa görmek, görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Geyşa görmek, görmek. Geyşa görmek, rüyada Japonya'da bulunduğunuzu bir geyşa ile arkadaş olduğunuzu veya onu misafir ettiğinizi görmek, mutlu bir hayata erisip sıkıntılarınızı üzerinizden atacağınıza, yeni arkadaşlar edineceğinize işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.